Şunu anlayamıyorum ki. Bir,
E, ineğimiz vardı. Zaten bir inek bir evin direğidir. Hep.
evet.
Tansiyonum iyiymiş.
Kilo kilo kontrolü yap. Ya.
Ha, evet.
Bir de herkese yepyeni videodan selamlar, sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beykoz Belediyesi'nin düzenlediği Kiraz Festivali varmış. Hazırlandık, oraya doğru yola çıktık. Saat on bir buçuktan itibaren belediyemizin önünden otobüsler hareket edeceği diye edeceğine dair mesaj geldi. Bilgilendirilme yapıldı. Şimdi bakıyor, saat on ikiyi geçti, biraz geç kaldık ama gün boyu otobüs olacağı da söylenmiş. Hava bugün çok güzel, esiyor, bulutlu. Dünün o birkaç gün yaşadığımız sıcak yerini serinliğe bıraktı. Sihirbazlık gösterisi olacakmış. Şimdi meydana geldik. Ay, ayağına bakın.
Anne niye fotoğraf çekmek zorunda?
Bu palyaço mutlu.
Anne hayır.
Mor. Evet, hep beraber ne diyorduk? Hokus pokus.
Hokus.
Oo. Oo. Harika. Müzik.
Festivalde çocuklar eğlendi, hopladı, zıpladı, oynadılar. Kiraz alamadık ama şöyle kirazdan Bir e, taç aldık her birimize. <laughs> Kiraz bahane, eğlenmek şahaneydi. Güzel bir etkinlikti ama aşırı kalabalıktı. O yüzden çok durmadık. Akşam yediye kadar sürüyordu ama çocuklarla ve havada bulutlu olsa bile sıcak ve kalabalıkta artık iyice insanlar iyice akın akın gitmeye başlamıştı. Ben artık eve döneyim dedim. Orada da bir arkadaşımla rastlaştım. Onlar bizi eve bıraktılar sağ olsunlar. Şimdi eve geldik. Nohut ıslatmıştım. Akşam için böyle ayran aşı çorbası yapalım. Bulgurlu ve nohutlu, serin serin, bol naneli bir çorba yapalım. Biber doldurmuştum dünden, o var. Bir de az biraz türlüm kaldı önceki günden, o var. Bahçeden de semizotu toplamıştım. Onu da yoğurtlayalım. Akşam yemeğimizi hazırlayalım. Yepyeni bir gün doğdu. Kızları kursa götüreceğim. Yepyeni bir haftaya girdik. Koşturmacamızın bitmediği yeni bir güne başlıyoruz.
Anne, buradan tren sesine gidiliyor mu?
O taraf uzun. Gel kısa yoldan gideceğiz. Çiğdem Hala da kan tahlili verecek. Onu, onu da aldık. Düştük yollara.
Ha. O da
Kızları hocalarına teslim ettim. Ee, elhamdülillah. Mehmet de dört yaşına girecek ya. dört yaşta alıyorlarmış sanırım. Öğlende görüşeceğim. Diğer hocamız ilgileniyormuş onunla. Şimdi sağlık ocağına geçiyorum. Sağlık ocağı biraz on beş dakika ileride. Çiğdem abla o tarafa geçti. Onun yanına gideceğim. Ay Mehmet'in de başlıyor olması sevindirdi. Büyüyor o da ya. Gözümüzün önünde. Burada hep beraber büyüttük Mehmet'i. dört yaşına girecek Allah nasip ederse on beş Temmuz'da. Bir on altı gün falan kaldı işte. Heyecanlı o da yeni yaşına gireceği için. Bakalım. Hem de belki kursa yazdırabiliriz. Bugün öğlen e, kızları alırken erkeklere ders veren hocayla da görüşeceğim. Mehmet'i de getiririm hatta gelirken. Şimdi onu almadım. Yeni uyanmıştı. Uyku mahmuru. Biz de biraz geç kaldık. Geç kalmayalım, hızlı hızlı yürüyelim diye onu almadım. Babaanneyle bıraktım. Ama öğlen de getiririm.
on ikide mi?
Kayıttayız. <laughs> Evet, ne haber? Ne yaptın? Ne dedi doktorcum?
Allah'a şükürler olsun. Doktor kan sayımı istedi yani kan.
Gel böyle kenara.
Şeker, kolesterol, bir de tansiyon istedi.
Evet.
Tansiyonum iyiymiş.
Kilo, kilo kontrolü yaptı. Sağlık aile hekimi gelmişken.
Kilo kontrol, evet. Hı hı. Kilo vereceksin diyor.
Evet, perhizini tut diyor.
Hı hı, evet. Biraz zayıflaman gerekir diyor.
Yüze doğru in, in dedi.
Hı hı.
İlgilendi ama maşallah. Ben Çiğdem ablaya bazen ilaç yazdırmaya geliyorum. Çiğdem abla adına.
Hı hı.
Bana, bana o kadar ilgi göstermiyor doktor. Kıskandım yani. Seni görünce seninle ne kadar güzel ilgilendi.
Hı hı.
<laughs>
Evet.
Kıskandım seni biraz.
Eda.
Çiğdem abla tanımadığında yok bu arada. Hemşireyi bile tanıdın ya.
Hı hı.
<laughs>
Evet.
Bir de bize Cuma Kur'an'ına gelen bir teyze vardı. Onu da kan alma yerinde rastladık.
Evet.
Çiğdem abla hemen gözünün gördüğünü hemen maşallah. Hemen böyle ne denir? Ben gör, ta, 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 kadını gördüm ama hiç o teyze olduğu aklıma gelmemişti. <laughs> Hemen fehmediyorsun.
Evet.
Hafıza iyi yani, güçlü.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Çibala. Çibala. Mehmet'in çibalası. Vallahi göz hakkı bir tane alacağım. Yolun kenarında. Neydi bu eriğin adı? Daha can eriği mi bilmiyorum da daha mor oluyordu aslında.
Can erik can. Hı.
Bizim bahçede de vardı önceden.
Hı hı. Bizim erikler bile olmuş aşağıdaki bahçedeki.
Evet. Evet evet olmuşlar. Erikler, domatesler dökmüş.
Aynen.
Gösteririm şimdi eve gidince.
Hı hı.
Zafer bizimdir.
Ben acıktım diyor. Ben, he, ben o bir bakıyor.
Mehmet Bey.
Ben de dedim o kan vermeye gitti onlar.
Evet.
Annen de çocukları götürdü. Ab he, ablaları götürdü dedim.
Ha, Çiğdem Ala evde sandı.
Ben aygaz magaz açamıyorum oğlum dedim. A
Demedik ki ona Çiğdem Ala da bizle geliyor.
azıcık sabırlı ol dedim.
Ha, iyi.
Sabır selamet.
İyi dinlemiş seni. Oğlun seni dinlemiş. Oğlan.
Maşallah.
Mutfağa girse aslında karnını doyurabilirdi. Pankek hazırlamıştım ben.
Ee,
Neyse girmemiş demek ki.
yok yok öyle acıktım dedi.
Demedim mi acıktıysan acık ye. İşte hemen de böcük ye.
Ben ne bileyim aklıma gelmedi. Ben de dememişim ki ona acıktın acık gitti hemen de böcük gidememişim. Çocuğu niye böcük yemeye salaklıyım? Değil mi oğlum?
Şimdi böyle Mehmet için spor zamanı. Kahvaltısını etti babaannemiz. El işini bırakırsa.
Mehmet spor yapıyor, biz oturuyor.
El işisini bırakırsa kahvaltısını edecek. İğnesine vurulacak. Böyle YouTube'da videolar oluyor. Bunları keşfettiler. <laughs> Bak orada o ne yapıyorsa onu yapıyor.
Mehmet spor yapıyor, biz oturuyor.
Perhize devam ama. Perhize devam. Perhizi bırakmıyoruz.
Perhizi bırakmıyor da. Kilo duruyor. İğneden iplik olmamız lazım.
E, hareket olmayınca zor.
Kalıbımız.
Dün de yanmışız.
Metabolizma oturmuş bizim kızım, oturmuş metabolizma.
Kiraz şenliğinde. E tabii canım, bir belli bir yaştan sonra kilo vermek daha zorlaşıyor.
Bizim metabolizma oturmuş.
Bir de kilo vermek istiyorsan aynı şeyleri yapmayacaksın. Biraz farklı şeyler yapacaksın. Yani hani hareketin dışında yediğin içtiğinin yağ yakıcı şeyler yemek gerekiyor.
Şimdi bak sıraya bak.
Bizim şeyimiz böyle, kilomuz.
Anne burada
Ben or, köy yerinde orman kırıyordum, orman. Akşama kadar sekiz saat çalışıyordum. Yine aynen bu kilo bende duruyordu.
Hamur yiyordunuz o zaman demek ki.
E hamur mecbur hamur yiyorsun.
bundan bundan
Ne yiyeceksin?
İşte.
bundan sonra
Çalıştığın para karnını doyurmuyor. Ne, ne alıp yiyeceksin?
Evet.
Eskiden biz on bin liraya çalışırdık. Orman kırardık, orman.
Gençlik zamanında.
Tabii orman kırardık. on bin lira para verdi devlet bize. on bin lira para verdi.
Ne aradın?
Çok kabak.
Afiyet olsun.
Köy yerinde on bin lira para ne? Köy yeri. Ne olur? Ama aslında <clears throat> un şey çuvalda. E, ineğimiz vardı. Zaten bir inek bir evin direğidir. Hep peynirin yaparsın ondan.
boş.
Sütün, sütün olur. Hiçbir şeyin olmasa tutar bir süt çorbası yaparsın. Yoğurt çorbası yaparsın.
Anne bunu şimdi bundan çık.
Yani sütten neler, neler olmaz ki sütten.
Bundan çıkamaz anne.
Şimdi ar şimdi arıyorum ama çok, nerede? Süt olur diye içmezdik.
Şimdi o havucu şey var ya.
Hiç yüzüne bile bakmazdık.
Şimdi aranıyor. Eski zamanlar.
Yüzüne bakmazdık be.
Şimdi başka bir şey koy.
Kocaman tencerelerle süt. Mis, mis gibi kokardı böyle.
Şimdi başka bir şey koy anne.
Şimdi de yüzünü, o zaman yüzüne bakmazdık hiç.
Aşağı.
Gençlik vardı, ihtiyacımız yoktu ki.
Aşağı git. Aramaya git.
Anneye yaptım, kahvaltı hazırladım. Kendime de şöyle pankek, dün akşam kurabiye. Biraz peynirletin. Ben de enerji olsun diye bir iki lokma bir şey ağzıma. Kızların çıkış saati gelir. Mehmet'le onu almaya gideriz. Bugünümüz de böylece geçip gider.
Ha, öyle ya.
Bana diye bakacağım. Boşsa yapmayacağım.
Balina da var, Yunus da var.
Oha! Bu ne ya? Bu çok garip bir. Oha! Şimdi
Yine geldi mi?
Allah'ım ya. Neden?
Futbolcu kartı biriktiriyoruz. Yani kız çocukları da futbolcu kartı biriktirebilir. Hatta böyle yatağının altında saklayabilir Nisanur gibi. Ben de küçükken cipslerden, çitoslardan mı çıkıyordu tam hatırlamıyorum. Pokemon şeyleri oluyordu ya böyle tasoları. Onlardan biriktiriyordum, oynuyorduk.
Limon al.
Aklıma o geldi şimdi.
Babası süngeri al diyor.
Oha, bana nasıl dans ediyor ya?
Dur bakma. Sana niye bakayım ben ya? Sen oyna kendin dilediğin gibi.
Bayburtlu öğretmenim.
Çıkabilir miyim?
Sıkabilirsin, al orada şeyin üstünde. Kızları almadan önce hemen şöyle bir kahve yapayım kendime dedim. Kahvemizi içip koştur koştur almaya gidelim. Kahvemizi de içtik. Günü öyle ettik. Bir şeyi anlayamıyorum ama.
Mehmet, Mehmet Usta da Mehmet Usta da su yaptı de.
Mehmetçim de spor yaptı. O da bana eşlik ediyor şimdi. Şunu anlayamıyorum ki. Bir, dolabın içleri nasıl dağılıyor? Bir de evimizin içleri nasıl bu kadar dağılabiliyor? Yani her zaman düzenli katlayıp koyduğum kıyafetler nasıl böyle karman çorman olabiliyor? Aklım almıyor. Neyse, can sağlığı olsun. Ben zaten katlamayı, düzeni, dolabı düzeltmeyi seviyorum.
Tam biz yenilince araba geliyor ya. Değil mi?
Neyse ki seviyorum. Sorun değil benim için. Şimdi e, çocukların tarafı dağılmış da onlara bir el atacağım dönüşte. Öyle. Katlayıp düzenlemeye, derleyip toplamaya, yıkayıp kurulamaya devam anlayacağınız. Çocukların da nevresimlerini değiştim. Onları bir posta açacağım. İşte bizde durumlar öyle anlayacağınız. Elini ver istersen. Ha? Düşeceksin diye korkuyorum.
Videomu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Eğer kanalımıza yeni katıldıysanız sizlere hoş geldiniz diyorum. Ee, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.
Ay orada kedi var. Buraya aynı. Hayır orayı boyama. Ben oraları çok özenle yaptım. Sonrakine geç. Bence.